Arkadaşlar merhaba. Bugün Yeni Fikirtepe projesindeyiz. Sizler için Bayraktar Yeni Camii'nin oradan çekime başlıyorum. Ee, burası Egemen Ortaklığı ile icra edilen bir şantiye. Gördüğünüz gibi hemen caminin alt tarafta Emlak Konut'un oradayız. Şimdi aradan sizler için göstermeye çalışacağım. Yaklaşarak. Arkadaki bloklar bitmiş durumda. Ön bloklarda hızlı şekilde yükselmeye devam ediyor. Bu bölgeye çok uzun zamandan beri gelmemiştim. E, beni takip eden arkadaşlar bilir. Şimdi bu blok için konuşuyoruz. İlk caminin hemen yanındaki blok için. Burası şu an on birinci katta. Muhtemelen camiyi yıkacaklardır diye tahmin ediyorum. Çünkü cami çok yakın. Bu arada aşırı derece toz var. Bugün günlerden e, Perşembe. E, öğle saatleri. Şantiyelerde bayramın da e, hitamında olmasından dolayı çok fazla gördüğüm kadar çalışma yok. E, gördüğünüz üzere arkadaki blok tamamlanmış, bitmiş durumda. E, buradaki şantiyelerde şu an hiçbir çalışma yok. E, malum arkadaşımı daha önce söylemiştim. Muhammed'le görüştüm. Onların şantiyede de mühendislerin tamamının geldiğini ama e, şu anda kalıpçı ve demirci e, gruplarının daha tam olarak gelmediğini söyledi. Bundan dolayı da yavaş ilerliyor şu an şantiye. Bazı şantiyeler, bazılarında hiçbir çalışma yok. Herkes kendi evlerine gittiği için, git gel de zor olacağı için şantiyeci, usta ve çırakların çoğunun gelmediğini söyledi. Mesela bakın buradaki şantiye bakıyorsunuz, duvarları tuğla örmüş. Üst katlara doğru geçince de Yutong'a da geçmiş. Biraz daha hızlanayım derken. Şurada bakıyorum, duvarlarda tabii işçilik hataları var. Ben buradan görebiliyorum, siz göremiyorsunuz. Ee, umarım sıvacı da düzgün çıkar sıvayı. En azından duvardaki yapmış olduğu hataları oradan ederler. Bu binadaki son durumda. Hemen E T S O turun olduğu yerdeki bina bu. Bu da böyle, burası da böyle. Şimdi buradan Emlak Konut'un olduğu kısım aşağısı. Genel merkezin olduğu yer. Oraya doğru yürüyeceğim. Aşırı sıcak hava. Dediğim gibi yani benim için destekleriniz önemli. Lütfen takip etmeyi unutmayalım. İzleyen arkadaşlar için. Bakın arkadaki bloklarda da alçak katlı binalarda da şu anki durum bu.
Şimdi videoyu part part yapacağım. Ön tarafta gördüğünüz Concord'a kadar olan bir video olacak. Yani Emlak Konut'un e, satış ofisinin olduğu yere kadarki yer bir, bir part olacak. Oradan rampadan Torkam'a doğru çıkacağım. Orası bir part olacak. E, ve en son kendi aldığımız daireye doğru ilerleyeceğim. Orası bir part, başka bir part olacak. Bu şekilde birden fazla partla sizlere e, aldığınız dairelerle ilgili gerekli bilgilendirmeyi yapmış olacağım. E, bu arada burada birden ev yemekleri varmış. Geçen görmüştüm, çalışma yapılıyordu. İş yapar mı diyordum. Evet, yapıyormuş. Bundan dört beş ay önce yeni yapılıyordu çünkü. Dekorasyonuyla uğraşıyorlardı. Demek ki ufak ufak burada hareketlenince burada dükkanlarda iş yapmaya başlayacak. Evet arkadaşlar. Şimdi E T S'nin oradayız. Buradaki şantiye yapan da Maksem Yapı Ticaret A Ş. Şöyle geri çekelim biraz daha. Kaçıncı parsel olduğunu bilmiyorum dediğim gibi. Buradaki blokların da durumu dış cepheye geçmişler. Bazı blokların. Gördüğünüz gibi. Hemen ofisin olduğu yere ilerlemeye devam edelim. Tabii bu, bugünü kötü başladık aslında. Her şeye zam gelmeye başladı. Umarım <laughs> alacağımız maaşlardaki zamlar pul olmaz. Evet, şu an tam yerini görmeniz için gösteriyorum. Burası Emlak Konut'un ofisi. Ve direkt karşısındayız şu an. Evet, şuradan bir detay çekmeye çalışacağım sizin için. Neden bugün buradan başladık? Takipçilerimizden bazıları bu tarafı da çekmemi istedi. Onlar için özel geldim. Umarım memnun olmuşlardır. Evet, bakıyorsunuz dış cephede başlamış buradaki Emlak Bankası'nın direkt karşısındaki konutlar için. Ee, kat yüksekliğe tamamlanmış. Buradakiler de yıllardan beri kalan, kaçan herhalde müteahhitin. İnşallah devlet buradaki hak sahiplerine de yardımcı olur ve tamamlar. Çünkü burada birçok insan mağdur da oldu Fikirtepe'de. Her seçim öncesi e, belediye olsun, işte bakanlık olsun, işte buradaki mağduriyeti gidereceğini söyledi ama Aması var işte. Umarım kimse mağdur olmaz. Çünkü sonuçta bir sürü insanın hakkı var. Genelde harfiyat kamyonları çalışıyor dediğim gibi. Şurada genelden bir daha göstereyim sizler için. Yaklaşacağım. Burası benim, benim için birinci part video olacak sizler için. Şimdi rampadan çıkacağım. Orası da ikinci part olacak. Dediğim gibi bu şekilde ilerleyeceğiz sizler için. Herkese teşekkürler. Beni takip etmeye, takipte kalın, beni takipte kalın. Teşekkürler.